Olay Aksaray'ın merkeze bağlı Akin köyü yolunda yaşandı. Edinilen bilgiye göre köy yolunda Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde asayiş uygulaması yapan Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri şüphe üzerine hafif ticari aracı durdurdu. Ehliyet ve ruhsat kontrolünün ardından araç sürücüsü ve yolcuların üzerleri arandı. Araçtan inerken polis ekipleri araç sürücüsü AK isimli şahsı araçta silah gibi suç aleti olup olmadığını sorması üzerine sürücü yok diye cevap verirken tedirgin hal ve hareketlerinden şüphelenen ekipler araçta arama yaptı. Yapılan aramada araç torpido gözünde bir adet şarjörü dolu ve takılı vaziyette kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Başka birinin üzerine fatura edilmesine rağmen tabancanın kendisinin olduğunu söyleyen sürücü polis ekiplerince alınarak ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığınca tahkikat başlatıldı.